Adam bir tuğla alır ve onu tek eliyle havaya kaldırır. Bu antrenmanı 8 yıl boyunca tekrarlar ve her seferinde 2 saat boyunca hareketsiz kalır. Çünkü fabrikadaki tek nişancı odur. Fiziksel muayene sırasında doktor, sol kulağının yanında bir diyapazon çalar ve adam duyduğunu belirtmek için başını sallar. Fakat sıra sağ kulağına geldiğinde hiçbir şey duyamaz. Sonunda adama vestibüler hasar teşhisi konur. Bu da olimpiyatlara katılamayacağı anlamına geliyordur. Emeklilikten sonra boş durmak yerine evde gizlice bir tabanca yapar. Tabancanın tek amacı insanları korkutmaktır. Meğerse adam olimpiyatlara hazırlanırken iflas etmiş bir fabrikada güvenlik olarak çalışmaktadır. Bir gece maaşlarını alamayan bir grup işçi fabrikaya baskın yapar. Güvenlikler onları uyarırlar. Ancak işçiler karşılarında sadece 3 güvenlik olduğunu anlayınca arbede çıkar. 3 kişi bütün hırsızları yakalar. Şef, Yusuf'a kulağına baktırmasını söyler. Sonra da hırsızlarla anlaşır. Adam pencereden olanları fark edip müdahale etmek ister. Ancak kapı kilitlidir. Ustabaşı ona da pay vermeyi dener. Ancak o reddeder. Bu olaylardan sonra karısı da Yusuf'u terk eder ve Yusuf her sabah uyanıp camdan iç çekerek karısına bakar.